Evet. O meşhur hikayeyi bir daha anlat bakalım Ömer abi. Bekir amcayla, Bekir'le hani camız vurmuşsunuz ya. Onu bir anlat bakayım. Nasıl oldu, ne oldu? Bir anlat bakayım öyle baştan.
<coughs> Evveli at arabası gölün kıyını bir siyala koydum biçere.
Evet.
Geriye elimizde işledik tuzladıkları. Düven dönüyoruz, bilmem ne ediyoruz. Hanıma dedim ki ben o gezin geleyim, sen düveni dön dedim. O düven dönüyor, ben yayan gittim. Gölün kıyına vardım, ana. Benim buğdayın yarısını domuz mu yemiş.
Bak.
Geldim. İşte bu vakitler geldim geri. Bekir'in kıyına vardım.
Evet.
Dezoğlu dedim, ey dedi. Ya benim buğdayı domuz mahvetmiş dedim. Gidelim dedi. İşte günde böyle düven dönüyor.
Ağustos veya Eylül işte değil mi?
Eylül, Eylül'de falan.
Evet. Aynı zaman. Evet.
Hemen beygirleri saldı o.
Evet.
Harberinde ulaf var. Ulafa gitti bacaklarından çiviyle çaktı. Ben de harberine beygirleri saldım. Hanıma dedim sen hadi eve git. Bayramala denk geldi orada. Bayram Ali'yi biliyor musun?
Biliyorum.
He.
Topal olan mı?
<laughs> İlle ben de gideceğim.
Tamam. Evet.
Ben dedim oğlum topalsın dedim. Nasıl gideceksin? Göle kadar biz yayan gideceğiz. Giderim ben dedi.
Öyle.
Seni götürmeyiz dedim. Sen domuz falan gelir seni kasıklar öldürür falan dedim. Korku verdim. Seslenmedi. Biz oradan ayrıldık Bekir'le eve geldik. Tüfeği müfeği aldı o. Benim Bayramalı buradan buradan ovaya inmiş. Ana asfaltın kıyına var dedik. Bekir'le Bayramalı gidiyor daha dedi. <laughs> Neyse gölün kıyına vardık. Oturduk. Bekir gölün kıyından domuzun çıktığı yerlere baktı.
Evet.
Şuradan gelmiş, şuraya gelmiş bilmem ne. Geldik gümmeye oturduk.
Evet.
Ha bekledik yok, ha bekledik yok. Sinekler sardı. Bekir dedim ey, ekinin hepsini yese ben vazgeçtim dedim.
<laughs> Yok ya. Sivrisinek değil mi?
Bitirdi, boynum şişti la.
Ay anasını.
Lan hindi ay doğacak dedi. Bak ora kızardı. O ekseri ay doğar çıkar dedi.
Bak.
<coughs> Katlandık. Bekir'in dersi o.
Avcı o.
Vay be.
Ben duymadım. Bekir dedi. Konuşma yok. Geliyor dedi. O suya atmışlar arga. Arktan çıkıyorlarmış. Sesini duydum ben de sonra. <coughs> Gölün kıyına çıktı. O acık tek çıktı. Öyle bir dönüm kadar ötekilerden aralı. O büyük görünüyor. Arkada o yavrulu mavrulu. Biz hiç put durduk. Öyle biraz daha geldi o acar şey. Bir şeydi. Vıcık cıvık vıcık dedi. Bir takırtı bulan altına önü gitti. Eyvah dedi. Kokumuzu aldı herhalde dedi. Gölün kıyına o tikenlerin içinde ümbeliye ümbeliye. Dizlerim yara olmuş. Domuz suyunda şey, bulanıklı Çakıcı'nın oğlanın ekim var. Bir yanda ana ümbeliye ümbeliye vardık. Dedi dur, durun durun durduk. Çıtırtı var. Ben de duydum. Dedi. Burada dedi.
Geliyor ha.
Bir de kayık yola var öyle. Kayıklar geliyor duruyor. Oranın ilerisi biraz yeşillik, otlu. Camız yemiş yemiş tabak. O yumuşak yere gelmiş, ayağı acıyormuş herhalde.
Eyvah.
Oraya yatmış. Camız ayağa kalktı. Kalkmış yani.
Evet.
Bekir dedi ki
Geliyor.
lan nasıl oldu öyle? Şöyle kafayı bize yönü bir çevirdi. Kulakları öyle öyle. Bekir çat dedi. Boşa gitti dedi. Çat çat dedi. Neyse. Şey, dolma tüfek. Çakıcının oğlanın ekin tuttu.
Ana.
Söndürüyoruz ha pastık pustuk söndürüyoruz. Elinde elektrik var.
Ana.
Koştum var orada şöyle. Korkuyorum da. Lan dedim, uzun kuyruklu bir şey bu dedim. Kuyruğunu öyle diyor, yalnız ölecek, ölecek. <laughs> Hele dedim, boynuzu da var dedim. Bekir eyvah dedi, camızdır.
Ana. Camız, camız deyince boynuzunu da görünce camız olduğunu hissettim. Koştum varamadım. Camız gidiyor. Kuyruğunu ediyor mu diye ediyor.
Ana.
Bıçak Bekir'de yok, bende yok. Bayram Ali'de o kadar bıçak varmış.
Bak hele. İyi,
Bende var bıçak dedi.
İyi ki gelmiş vallahi.
Bıçak ufak bıçak.
Olsun.
Deriyle beraber varıp geliyor, kesmiyor.
Ya arasına ya.
Dur dedim Bekir'e, ben asılayım. Evvela deriyi kırçalım.
Tabii.
Ben ögle arkalı öyle asıldım boğazının altından. Bekir edeke edeke deldik. Ve deriyi bir o yana aşırdık, bir o yana aşırdık. Kırtlağını kesiyoruz.
Evet.
Öyle camız Bayram Alı arka taraftaydı. Camız korkanana mı değdik nasıl öyle? Bir dalbındı camız. Bayram Ali yuvarlıyor.
Ana. Ha, Ömer'ine değdiniz o zaman, o Allah can çekiştiriyor.
Ha, ölüyor camız, zaten ölecek.
Bayram Ali attı he.
Ana, ne edeceğiz? Ben dedim haber verelim. Kimin ise camız haber verelim dedim. O da Ese biliyormuş. Çoban demiş.
Bak.
Nasıl getireyim? Orada yesin, yatsın demiş. Su ayağında, ot ayağında. O da bir şey demedi. Hüyük'te namaz kılacağız. Öğlen namazı. Bu Ese bir geldi ama yani savuruyor. Vuracak, kesecek, dövecek. Odabaşın Muhtar, Odabaşın İbrahim, Kel İbrahim Aza, Sümmenoğlu Muhtar ismiyle.
Aza.
İbrahim Ağa mı? İbrahim Ağa Muhtar. Esiye dedim böyle dinledim, dinledim. Ese dedim, e dedi. Ağzından çıkan lafı biraz kontrol et. Ondan sonra ortaya sarf et lafını dedim. Elimde vallahi değnek geçti. Nereden geçti bilmiyorum. Üzerine yürüdüm.
He.
O konuşuyor. Odabaşın İbrahim çakalladı. Hemen arı yere girdi böyle. Odabaşın İbrahim'i kaktırmışım. Öykümü onu bilmiyor dedi. Yalan söylemiyor. Ömer, niye kaktırdın beni dedi. Kel İbrahim. <laughs> Yani özür dilerim dedim. Bile bile kaktırmadım. Sinirime belki hakim olamamışımdır dedim.
Bin Ahmet'in Ahmet var. Kel Ahmet. O vardı. Benim kolumdan tuttu, öyle araladı. İşte karakola gideceğim. Beğendiğin yere git dedi. İyice kafam bozuldu. Süleymanoğlu'nun haber olmuş. Geldi İbrahim'e. Öğlen namazını öyle gecirgettik. Hoca falan var. Sulh etmeye uğraşıyorlar. Bekir fiyat kestiler.
He.
Camız 500 lira dediler.
Evet.
Zarar yarı dediler.
Evet.
Bayramal'ın neyini alacağım? Bekir de 60, 65 lira, yalan söylemeyin. 500'ün yeri 250 mi?
Hı?
Tamam. 125 mi 225 mi neyse. Dedim yanımda para vardı. Al benim hissemi dedim. Bu duyulmuş çayda avcı kulübüne falan.
He.
Bekir'e ödeme demişler. Ödemeyin mi? Ödeme. Gelsinler avcı kulübüne, biz şahitlik yaparız demişler. Ekin zamanında vurmak, domuzu vurup ceza almayacağını hissettik demişler.
Tabii.
Hiçbir şey çıkmaz demişler. Bekir vermedi, <laughs> ben verdim, benim para gitti.
Yok ya. Ama komşudur tabii.
Bekir vermedi, öyle kaldı gitti.
Yapma ya.
Durum bu.
<laughs> Güzel. <laughs> Camızı vurdunuz adamızı.
Benim biraz ihmallığım kurtardı, yumuşak. Hemen al paranı dedi.
Ondan sonra şimdi domuz avcıları el fenerini domuzu önce tutuyorlar. Domuz 3-5 saniye duruyormuş. Ondan sonra ateş ediyorlar.
Vallahi ben tutasıya Bekir çat çat diye düştü.
Ana.
Biri boşa gitti dedim ben.
He.
Şu arka siniri var ya.
Evet.
O sinirden boştan gitmiş. Deriyi delmiş geçmiş.
Delmiş geçmiş.
Hiçbir şey yok.
Evet.
İkincisi fat diye düştü.
Tabii.
O böğrüne denk gelmiş.
Böğrüne denk gelmiş. Mandayı vurdunuz. <laughs> Domuz yerine, evet. Ne güzel hatıra ya.